Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi sizlere iç açıortay kuralını ispatlamaya çalışacağım. Verilen A, B, C, D üçgeninde A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşit oluyordu. Ne zaman arkadaşlar? İç açıortayı çizdiğimizde. Bunun nasıl geldiğini birlikte görelim. C noktasından A B'ye bir paralel çizelim. Şu şekilde. Bakın. Buradaki D noktasını da aşağıya doğru uzattığımızda, tabii şunlar bitişecek şekilde olacak. Burada bir kelebek elde edildi. Z kuralından noktayı buraya taşıdığımızda burası da nokta olacaktır. Burada artık kelebek benzerliği yaptığımızda arkadaşlar şurası da ikizkenardan dolayı B olacak. Şimdi kelebek benzerliğine geçecek olursak A'nın B'ye oranı eşittir C'nin de D'ye oranına. B ve C yer değiştirdiğinde A bölü C eşittir B bölü D olarak gelecektir.